Çağatay'cığım, bugün menümüzde ne var?
Yemek yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Yemekte ne var? Pizza.
Pizza mı hazırlıyorsun bize?
Hı hı.
Çok güzel.
Dört tane.
Hmm. Neli pizza?
Buraya da koyayım. Sucuklu salamlı.
Oo, harika. Az önce ne diyordun salamlara? Öyle söyle bakalım. Sen gel bakayım buraya.
Şimdi bu ne? Bu ne biçim şey? Şimdi değil. Şimdi değil. Şöyle yapayım da karıştıracağım.
Karıştırma, ben onları düzelteceğim.
Karıştıracağım.
Hoppala diyordun hani.
Hoppala. Hoppala. Sinirli cappala dedim. Çünkü o çöt çöt.
Tamam hani. Babaya bir şey söylemek ister misin? Neden?